Çizgi şehir Trojena, Sindalah ve Oksagon, NEOM, Suudi Arabistan'ın gelecek vizyonu işte bu. Eşi benzeri bulunmayan, gelişmiş, sürdürülebilir ve fütüristik bir mega kent. Geçen yılın Ekim ayında inşaatın başlamasıyla ilgili birçok fragman ve video dünya çapında milyonlarca insana ulaştı. Ancak nedense projenin ilerlemesine ilişkin güncel haberler bulmak zor. Peki tam olarak neler oluyor? Şimdiye kadar kentin ne kadarını inşa ettiler? Ya da inşaata başladılar mı? Hadi öğrenelim. Çizgi şehir. İlk olarak iki bin yirmi bir yılında Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman tarafından duyurulan Çizgi Şehir, ülkenin bugüne kadarki en iddialı mega projesi. Kızıldeniz'den doğudaki Tebük şehrine kadar yüz kilometreden fazla uzanacak. Kendi kendini idame ettiren liner bir şehir olması bekleniyor. Şehrin planı birbirine paralel uzanacak beş yüz metre yüksekliğinde iki binadan oluşuyor. İhtiyacınız olan her şey yürüme mesafesinde olacak ve tüm şehirde sıfır arabalar, sıfır yollar bulunacak ve sıfır emisyon salınacak. Elbette böyle bir duyuru pek çok tepkiye yol açtı. Özellikle de Ekim iki bin yirmi ikide kazı çalışmalarının drone görüntülerinin ortaya çıkmasından sonra o zamandan beri inşaattaki ilerlemeler hakkında pek bir şey bilinmiyor. Peki bugün projenin gidişatı nasıl görünüyor? Son bilgilere göre geçtiğimiz yıl boyunca Çizgi Şehir üzerinde gerçekten çok fazla çalışma yapıldı. Projenin icra direktörünün yakın zamanda verdiği özel bir röportajda hayati önem taşıyan altyapı inşaatının yüzde yirmi oranında tamamlandığı söylendi. Bu altyapıya sahada gelecekte yapılacak çalışmalar için gerekli olan önemli yollar, ofisler ve lojistik merkezleri de dahil. Bu gelişmelerin tümü projenin tamamını çevreleyen uydu görüntülerinde görülebilir. Geçen yıl gösterdiğimiz görüntülerle karşılaştırıldığında bu sahalarda çok önemli değişiklikler olduğu görülüyor. Örneğin birinci NEOM topluluğu artık kendi başına tam bir şehir gibi görünüyor ve işlev görüyor. Yüzlerce konut birimi, bir okul, bir cami, bir postane, marketler ve bir otobüs terminali tamamlandı. Topluluğun içinde Starbucks şubesi bile var. Bu arada Çizgi Şehir'in ana yapısı için yapılan kazı çalışmalarında geçtiğimiz yıl önemli bir ilerleme kaydedildiği görülüyor. Google Maps'e bakıldığında temelleri artık neredeyse tamamen uçtan uca attıklarını görebilirsiniz. Saklı Marina olarak bilinen kıyı kesimindeki kazı çalışmaları da devam ediyor. Projenin bu bölümü tamamlandığında dünyanın en büyük marinası olacak. Dünyanın en büyük yolcu gemisi olan Wonder of the Seas'ın bile iki katına kadar büyük gemilere ev sahipliği yapabilecek. Şu anda Saklı Marina üzerindeki çalışmalar dünyanın en büyük kazı projesi olarak kabul ediliyor. İnşaata yol açmak için her hafta bir milyon metreküp kadar toprak kazılıyor. Geçen yıldan bu yana devam eden hafriyatın yanı sıra ana yapı için kazık çakma çalışmaları da başladı. Geçtiğimiz yıl boyunca hattın kırk üçüncü modül olarak bilinen bölümüne dört bin beş yüzden fazla münferit kazık yerleştirildi. En yoğun çalışılan dönemde yapının temeli içinde günde altmıştan fazla kazık çakılıyordu. İnşaat önümüzdeki birkaç ay içinde hazırlanacağı için Bu rakamın daha da artması bekleniyor. Son olarak çizgi şehrin omurga olarak bilinen özel yeraltı raylı sisteminde de bazı önemli değişiklikler yapıldı. Haziran iki bin yirmi üç itibariyle tüm sistemin genel kapsamı önemli ölçüde azaltıldı. Öncelikle yapılacak yeraltı tünellerinin toplam uzunluğu otuz kilometreden fazla azaltıldı. Ayrıca toplam istasyon sayısı kırk sekizden sadece dokuza indirildi. Peki Suudi Arabistan bu projeyi tam olarak nasıl finanse edecek? Hangi şirketler işin içinde? Birincisi çizgi şehir Neom'un geri kalanıyla birlikte doğrudan Kamu Yatırım Fonu tarafından finanse ediliyor. Suudi Arabistan'ın Egemen Varlık Fonu doğrudan Veliaht Prens tarafından kontrol ediliyor. Şu anda bu yedi yüz milyar dolarlık meblağ sürekli ilerlemenin arkasındaki birincil ikinci güç olmaya devam ediyor. Diğer şirketlerle yapılan mevcut sözleşmeler ağırlıklı olarak kazı ve temel işlerini kapsıyor. İngiltere'den Keller Group, Almanya'dan Bauer ve Fransız belki Solatec bunlardan bazıları. Bu arada devlete ait inşaat şirketi Power China, Marina'da yapılmakta olan mevcut kazık çakma işinden sorumlu. Son olarak İtalyan müteahhit Webuild ve Suudi Saçko kısa bir süre önce çizgi şehri Oksagon'a bağlayacak bir yüksek hızlı tren hattı inşa etme ihalesini kazandı. Öte yandan tüm bu yeni ve büyük ilerlemelere rağmen bu projeye karşı hala pek çok haklı eleştiri var. Bunlardan ilki projenin sürdürülebilirlik vaadinin ironik olması. New South Wales Üniversitesi'nden bir uzman, tüm şehrin inşasının toplam karbon ayak izinin bir nokta sekiz gigaton karbondioksit kadar olacağını tahmin ediyor. Bu rakam tek başına tüm Birleşik Krallığın yıllık emisyonlarının dört katından fazlasına eşdeğer. Bir şehrin tüm unsurlarını dikey olarak istiflemek sürdürülebilir değil. Ayrıca insan hakları konusunda da ciddi endişeler var. Birçok uzman inşaat alanına yol açmak için bölge sakinlerinin köylerini terk etmeye zorlandığını söylüyor. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Ofisi'ne göre protestoculardan bazıları uzun hapis cezalarına çarptırıldı ve hatta üçü ölüm cezasına çarptırıldıkları için infaz riskiyle karşı karşıya. Bu kesinlikle projenin kendisini de etkileyecek bir konu haline geldi. Korkunçluğunun yanı sıra projenin kendisini de engelleyecektir. Çünkü dünyanın dört bir yanındaki yatırımcılardan fon toplamayı zorlaştırır. Şimdi Trojena'daki ilerlemelere bir göz atalım. Trojena. Uçsuz bucaksız dağlık bir çölün ortasında lüks bir kış ve kayak merkezi. Neom'daki diğer projelerle de çılgınca fakat bu proje bir yanıyla diğerlerinden ayrılıyor. Suudi Arabistan burayı sadece altı yıl içinde tamamen bitirmek zorunda. Neden mi? Asya Kış Oyunları iki bin yirmi dokuzda yapılacaktı ondan. Geçen yıl yapılan başarılı bir teklifin ardından bu prestijli etkinliğe ev sahipliği yapma hakkını kazandılar. Proje ilk olarak iki bin yirmi iki yılında kış oyunları için teklifleri kabul olduktan sadece birkaç ay önce Veliaht Prens tarafından duyurulmuştu. Kızıldeniz kıyısından yaklaşık elli kilometre uzaklıkta bulunan Trojena, ülkenin en yüksek sıra dağlarından birinde yer alıyor.
Proje kamuoyuna ilk açıklandığından bu yana inşaatında istikrarlı bir ilerleme kaydedildi. Geçtiğimiz yıl boyunca Trojena'da yapılan çalışmaların büyük bir kısmı fiili kazı süreci oldu. Projenin merkezinde insan yapımı dev bir gölün oluşturulması için sahada toplam bir nokta altı milyon metreküp toprak kazıldı. Mahzen olarak bilinen alanda da çalışmalar devam ediyor. Mahzen Trojena'nın çevredeki dağların oyularak oluşturulacak dikey köyü. Projenin yürütme direktörüne göre dağlardan hali hazırda bir milyon kübik tondan fazla malzeme çıkarılmış durumda. Geleceğin kayak köyünün temel çalışmaları da geçtiğimiz yıl boyunca devam etti. Kasım iki bin yirmi ikide dünyanın en büyük lüks konaklama ve lüks markalarından biri olan Ennismore, Trojena ile bir ortaklık imzaladı. Proje kapsamında kurulacak kayak köyünde iki lüks otel inşa etmeyi hedefliyorlar. Uluslararası otel işletmecisi Minor Hotels de su köyünde beş yıldızlı bir tesis açmayı planladığını duyurdu. İnşaat planları oldukça iyi ilerliyor gibi görünüyor. Sadece bir yıl içinde önemli bir ilerleme kaydeden Suudi Arabistan, projeyi iki bin yirmi dokuz gibi çok yakın bir tarihe yerleştirmeye kararlı görünüyor. Öte yandan hala cevaplanmamış pek çok soru var. Trojena'ya yönelik en büyük eleştirilerden biri böyle bir ortamda bir kış destinasyonunun sürdürülmesinin mümkün olup olmaması. Sindalah. Sindalah, Neom'un lüks ada tatil beldesidir. Kızıldeniz kıyısında iyi bir konuma sahip olan adaya tekne, deniz uçağı ya da yakındaki Neom Bay havaalanı ile ulaşılabilmektedir. Sindalah, seksen altı yataklı marinasıyla dünya standartlarında bir yatçılık merkezi olacak. Ada aynı zamanda üç lüks otele, bir golf sahasına ve bir dizi lüks restoran ve perakende satış mağazasına da ev sahipliği yapacak. İlk olarak geçen yılın Aralık ayında duyurulan projenin Neom bünyesinde açılacak ilk proje olması bekleniyor. Yatırımcılar adanın ilk misafirlerini iki bin yirmi dört gibi erken bir tarihte ağırlamayı planlıyor. Sindalah'ın başarısı Neom'un geri kalanı için çok önemli. Zira önümüzdeki yıl yapılacak açılış, halkın bu fütüristik kentin nasıl bir şey olduğunu deneyimlemesi için ilk fırsat olacak. Yakın açılış tarihi göz önüne alındığında Sindalah'ın inşaatı oldukça ilerlemiş durumda. Google Maps'ten alınan uydu görüntülerine bakıldığında adanın büyük bir kısmının inşa edilmekte olduğu görülüyor. Yollar çoktan bitmiş ve binaların temel düzeni çoktan kararlaştırılmış durumda. Hatta adanın marinası etrafındaki bazı yapılar tamamlanmak üzere. Ayrıca planlanan golf sahası için çimlerin büyük bir kısmı serilmiş durumda. Sindalah'ta üç lüks otel açmak üzere bir anlaşma imzalamış olan Marriott International'da inşaatı iki bin yirmi dört yılındaki açılışa kadar bitirebileceklerden emin. Bu arada adanın kuzeydoğusunda projenin geliştirilmesine adanmış bir topluluk kurulmuş. Bu alanda çeşitli ofisler, lojistik merkezleri, konut birimleri ve sahada çalışan insanlar için olanaklar bulunuyor. Neom'daki projeler arasında Sindalah en gelişmiş olanı gibi görünüyor. Oxagon.
NEOM bünyesindeki dördüncü ve son büyük proje Oxagon, krallığın batı kıyısında yüzen bir sanayi kenti. Oxagon'un NEOM'un iş ve sanayi kalbi olması bekleniyor. Dünyanın en işlek nakliye rotalarından birinde yer alan bir liman kenti olacak ve örneğin yeşil enerji gibi gelişmekte olan çeşitli endüstrilere hizmet verecek. Proje aynı zamanda NEOM limanına da ev sahipliği yapacak. Geleceğin mega kentinin ana sanayi ve lojistik merkezi olacak. Suudi Arabistan iki milyar dolarlık bir yatırımla limanın ilk terminalini iki bin yirmi beş yılına kadar açmayı umuyor. Oxagon, sanayinin yanı sıra özel konut, eğlence, dinlence ve turizm bölgeleriyle bütün bir şehir olarak da hizmet verecek. Bu proje aracılığıyla işlerini büyütmek isteyen bazı önemli şirketler arasında E H G Hotels and Resort, Kerten Hospitality ve Yotel yer alıyor. Tüm bu gelişmelerin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları arasında yapılması planlanıyor. Sahanın uydu görüntülerine bakıldığında NEOM limanını çevreleyen bazı altyapıların inşa edildiği görülüyor. Ancak bu binalardan bazılarının yakın zamanda devredilen ve adı değiştirilen eski Dubai limanının bir parçası olduğunu belirtmek gerekir. Biraz daha güneyde Çizgi Şehir ve Sindalah çevresinde inşa edilenlere benzer bir Oxagon topluluğu da kurulmuş. NEOM'un geri kalanıyla karşılaştırıldığında en az burada iş yapılmış. Halihazırda inşa edilmiş şeylere bakıldığında Suudi Arabistan'ın liman kenti hayalini gerçeğe dönüştürme konusunda oldukça ciddi görünüyor. Tam olarak nasıl sonuçlanacağını ise gelecekte göreceğiz. Umarım bu güncelleme videosunu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla video görmek ister misiniz? Sizce NEOM projeleri gerçeğe dönüşecek mi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.